Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba değerli kardeşlerim. Hepinize saygılar sunuyorum. Bugün birkaç cümleyle vefanın ne olduğunu paylaşmak istiyorum. Vefa, unuttuğumuz değerlerden kaybolmaya yüz tutmuş hasletlerimizden birisidir. Daha çok sevgiyle birlikte kullanılır. Vefa, sadakat, borcunu ödeme, sözünde durma yanında sevgide kararlılık ve devamlılık gibi manalara gelir. Vefa, İslam ahlakının temel umdelerindendir. Adeta sevginin, dostluğun ve kardeşliğin bağrında yetişen bir güldür vefa. Vefa, aynı duygu, düşünce ve tasavvurda olan insanların ortak niteliğidir. Vefakar insan Rabbine karşı hakşinastır. İman edip salih amel işler. Kulluğunda daimdir. Bilir ki Allah vefasına sadakat gösteren, ahdine sadakat gösteren, vefalı olan insana büyük mükafatlar verecektir. Bunun bilincindedir vefakar insan. Vefakar mümin, kendisinin dünyaya gelmesine vesile olan anne babasına, yetişmesinde katkısı olan büyüklerine, hocalarına karşı da vefakardır. Onlara iyilik etmeye gayret eder. Onların yaptığı iyilikleri hiçbir zaman unutmaz. Vefakar Müslüman eşine, arkadaşlarına, dostlarına bağrını, kapısını, gönlünü açar. Onlar hiçbir zaman unutmaz. Varsa kusurlarını affeder. Asla nankörlük etmez. Vefakar bir Müslüman, vefakar bir insan, vefakar bir vatandaş yaşadığı dünyaya, vatanına, milletine, birlikte yaşadığı dostlarına, gezip dolaştığı mekanlara, hatta kullandığı eşyalara, içinde namaz kıldığı mabede, camisine karşı da vefakardır. Allah hepimizi vefalı olan kulların cümlesini ilhak eylesin.